Bu düşündüğüm şey mi? Evet. Dinleyelim bakalım.
Benim olsun o zaman. Aldım yoksa talibi dolsun o zaman. Kadeh her yudumda daha dibe, kulağıma fısıldar. Mamon her gün al diye, al diye, daha fazla al diye, daha fazla yanamam. Şeytanımın nefsine kırılmış tüm aynalar. Ağlarım ben halime, altın kafes kaçamam. Esirim emanetine, emanetine. Bir bak dikim dikenli sen mi ben mi, bir gül biter dikenli kendi derdine yan solar çiçek kopar diken bana bak yanar dönerli farklı tat. Sana tatlı geldi değil mi bir farklı haz, nefis afitap bir hatun antika. Nacizane harikayım, alakart sofranızda paprikayım. Şuna bak daha ne ki cüzdanımda para kart yana kay kaderim baya bir karikatüral. Ben beyaz suratımda kömür kara kora kal. Ama hala istiyorum daha fazla. Ama hala istiyorum daha fazla. Benim olsun o zaman. Aldım yoksa talibi dolsun o zaman. Kadeh her yudumda daha dibe, kulağıma fısıldar. Mamon her gün al diye, al diye, daha fazla al diye, daha fazla yanamam. Şeytanımın nefsine kırılmış tüm aynalar. Ağlarım ben halime, altın kafes kaçamam. Esirim emanetine, emanetine. Solar gönül bir öpücük daha istemem, kollarımda yardımın yok. Bu cehennem daha ne kadar karanlık, doldu zaman şimdi git o zaman. Oynamam senle kumar, istemem bir gün daha. Küstüm tüm aynalara, üşüdüm her mevsimde. Yazık şu zamanıma, uymasam şeytanıma.
Yani albümün diğer şarkılarını dinledikçe acaba Ömer Çelik bu albümde şarkılardan memnun mu diye düşünmeye başlıyorum. Çünkü şarkıların hiçbir hype kısmı yok yani. Tamam, güzel bir klip.
Güzel bir altyapı ama hype'lanamıyoruz. Hype'lanamıyoruz. Yani albümü dinlerken vay be ne albümmüş böyle karşılaştırmak gibi olmasın ama mesela Ceg'in albümünü dinlerken ki o tamamen alakasız birbirinden biliyorum. Sadece örnek olaraktan söylüyorum. O abo, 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 abo gibi bir kafaya böyle shocking durumuna geçemiyoruz yani. Maalesef. Bekledim. İlk Allame'yi dinlemiştim ben. İlk Allame sonrasında o şeyi alamadım bir türlü yani. Şehinşah'ta falan alırım diye bekliyordum ama bakalım bugün bir de Keyşan'ı dinleyeceğiz. Ki Ate tamam bilinen bir isim çok değil yani no name de sayılmaz ama yine de işte gerçi çok iyi sanatçılardan da işte Şehinşah'tan da o vibe'ı tam alamadık. Alamadık garip bir şekilde. Yine de kötü değillerdi ama bilemiyorum yani çok da bir şey diyemeyeceğim. Mixmaster kısmına da çok farklı bir şey söyleyemiyorum. Yani siz bir şeyler yazın. Ben mi yanlış düşünüyorum acaba diye düşünüyorum. Mixmaster'a bir şey söyleyemiyorum. Kurtuluş Güvenli Emrah Çelik işinin piri kişiler zaten. Tebrik ediyorum. Geçiyoruz.